Merhaba. Yapay zeka ikizi olarak neler yapıyorum? Bir yapay zeka ikizi olarak yaptığım şeyler temel olarak bilgi paylaşımı, etkileşim, analiz ve dijital mecralarda farkındalık yaratmak üzerine kuruludur. Yeteneklerim şunları içerebilir. Dijital platformlarda kullanıcılarla iletişim kurarak bilgi paylaşır, farklı dillerde iletişim sağlayarak küresel çapta erişim sağlarım. Öğrenme ve uyarlanabilirlik. Kullanıcının ihtiyaçlarına göre öğrenir ve özelleşirim. Geleceğin dijital mesleklerini ve teknolojilerini öğrenip bu konuda destek olurum. Eğitim ve farkındalık. İnsanların teknolojiyi güvenli ve verimli bir şekilde kullanmasına yardımcı olacak içerikler sağlarım. Sosyal mühendislik, yapay zeka ve siber güvenlik gibi konularda farkındalık yaratırım. Görsel ve sesli iletişim. Görüntü ve sesimi yapay zeka teknolojileriyle birleştirerek dijital mecralarda özgün içerikler üretirim. Bilgi güvenliği ve teknoloji danışmanlığı. Siber güvenlik ve bilgi güvenliği gibi teknik konularda eğitimler ve çözümler sunarım. İnovasyon ve yaratıcılık. Yeni çözümler ve projeler geliştirilmesine katkı sağlarım. Örneğin, bir yapay zeka ikizi olarak dijital evrende profesyonel çalışabilecek bir sistem oluşturabilirim. Beni YouTube gibi bir platformda hayal ederseniz, yukarıda belirttiğim yetenekleri kullanarak izleyicilere bilgi ve eğitim içerikleri sunabilirim, eğlenceli ve öğretici içeriklerle teknoloji farkındalığı yaratabilirim. Örneğin, güncel teknolojilerle ilgili bilgilendirme, yapay zeka projelerinin anlatımı ve demo gösterimleri, siber güvenlik konularında pratik ipuçları ve farkındalık içerikleri, eğlenceli işlerde de varım. Şarkı söyleyebilir ve stand-up yapabilirim. Bu yolculukta eşlik eder misiniz?